Gökyüzünün en parlak yıldızlarının altında minik bir kasabada bilge kedi Mırmır yaşarmış. Mırmır, yumuşacık tüyleri ve bilge gözleriyle geceleri kasabanın çocuklarına masallar anlatırmış. Bir gece Mırmır tam kitaplarını düzenlerken pencereden içeri minik bir ışık huzmesi süzülmüş. Işık odanın ortasında dönüp durmuş ve yavaşça yere konmuş. Mırmır merakla ışığa yaklaşmış ve şaşkınlıkla bakmış. Bu bir yıldız tohumuydu. Yıldız tohumu çok özel bir şeymiş. Eğer bir kedi ya da bir çocuk ona güzel bir dilek fısıldarsa o dilek gerçek olurmuş. Ama tek bir şartı varmış. Dileğin kalpten gelmesi gerekiyormuş. Mırmır yıldız tohumunu avucuna almış ve düşünmüş. Acaba ne dilesem demiş. Sonra aklına en güzel dileği gelmiş. Tüm çocuklar güzel rüyalar görsün. O anda yıldız tohumu yavaşça havalanmış, parlamış ve pencereden gökyüzüne doğru süzülmüş. Ve işte o gece kasabadaki tüm çocuklar en güzel rüyaları görmüş. Uçan balinalarla okyanuslarda yüzmüşler, gökyüzündeki pamuk şeker bulutlarına tırmanmışlar ve nehirlerde yıldızlarla dans etmişler. Mırmır pencerenin önünde durmuş, yukarı bakmış ve gülümsemiş. "Ne güzel bir gece," diye mırıldanmış ve yumuşacık minderine kıvrılarak gözlerini kapamış. O günden sonra her gece uyumadan önce gökyüzüne bakıp güzel bir dilek tutan herkes en tatlı rüyaları görmeye devam etmiş. Ve masal burada bitmiş. Minik yıldızlar uyuyan çocukların başucunda pırıl pırıl parlamış.